Tamam, kapattım. Batu ready ver de başlayalım.
Epik klavye sesleri.
Hepimiz mekanik kullanıyoruz. <laughs> Ç ile beş yok oldu.
Batu.
<laughs> Kanka bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Çaktırma.
Tamam hadi şey ready ver Batu. Bir tek sen vermemişsin.
R, R P yapıyorum. Host benim mal.
Ha tamam lan, ready yap. Ve şey aç, ranch aç.
Dur önce map seçiyorum.
Ranch, ranch.
Ee, difficulty beş.
Aa yavaş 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 yavaş.
Difficulty beş cidden beş ya. Çıkın difficulty değil.
Abandoned ne? Oğlum ranch yap lan. Abandoned rap ne?
Hayır. Difficulty, diffil, evet, işte onu beş yapma kanka. Şerif.
O zaman difficulty bir ranch.
Oley. Büyük başarı.
Emin Caner senden yüksek seviye.
Peki.
Ee, başlatıyorum.
Caner. Caner.
Başlat.
Hı.
Sen tam bir yavsın.
Ne?
Sen tam bir yavsın.
Ne diyorsun?
Her neyse boşver. Hadi başla.
Videoya çıkıyorsunuz. Videoya çıkıyorsunuz.
Oo, merhaba dünya.
yirmi sekiz kişi lan.
Emin sen videoyu başlatmadın mı?
Beleş reklam.
Beleş reklam bayağı.
You might need.
Arkadaşlar klavye mouse oyuncu kanalına abone olun.
Once everybody's done and made their guesses, everybody should head into the van and you'll be out.
Ben YouTube adımı verirdim de yazabilecek varsa.
Biliyorum biliyorum. The Hacker Son.
altmış üç style'a.
Hayır. T H üç E dört iki üç R üç sıfır N üç.
Kanka kendin yaz.
Yazabilirsen yazabilirsin.
Benim kanalda var.
Şey değil mi?
Benim kanalda var.
The Hacker Son değil mi?
Ka- kamera, iki tane kamera var. Birini alın. Mal gibi iki kamera aldım.
Ben alacağım. Zaten ben kendim aldım.
Oo termometre.
İsteyerek. Seve seve.
Fener bende arkadaşlar. Bir tane fener bende.
Oğlum cidden.
Seya seya as as.
Oğlum sömürmüşsünüz.
Batu. Özelden yazdığımı hatırlıyor musun?
Evet.
What time?
Kapıları kilitledi.
Ee, dur. Ben şunun, ben bir şeye bakacağım dur. Emin şimdi.
Baksana bir.
Emin. Al sen şu kitabı, ben şey alayım.
Dur. Hazır mıyız? Ne yapıyorum bak.
Hayır, adını yazma. Adını yazıyor ya. Nereye?
Batu kutu bende ne, sana hayırdır?
Ver.
Ah.
Videoyu başlattın mı?
Çoktan o Sovyet Marşı bölümünden beri.
Ben de bunu al.
Saynaste peşime.
Hadi gel karşılıklı birbirimizi çekelim. Kanka şu an videoda mısın, ben anlamadım.
Videodayım.
Hadi bakayım.
Burayı kes.
Neden? Montaj yapmıyorum ki ben.
Yazdıklarımı görüyor musunuz?
Ne?
Hayır, görmüyorum.
Yazdıklarımı.
Görmüyorum.
Evet.
Emin Ghost Orb var mı baksana. Ghost Orb, Ghost Orb kamera.
Yok. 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 Yok.
Araya bak, salona bak. Bak işte.
Ben bakarım.
Batu.
Bakayım, hiçbir şey yok.
Burada var mı?
Yok.
O değil de bir taktik var biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ölümcül bir şey ama.
Ghost Orb var galiba. Bakayım.
Siz göremiyorsunuz oğlum.
Yok, ışıkmış.
Kafanız mı güzel?
Ee, ölümcül bir şey var. Ee, yani ölme riskin çok artıyor ama taktik.
Caner gel buraya.
Burada da yok.
Emin.
Efendim.
Ne biliyor musun bak? Odanın her yerine değmiş olman lazım. Zeminde e, karakterinin geçebileceği her yere değmiş olman lazım. Eğer hareket edemediğin bir yer varsa orada hayalet spawn olur.
Ee, bunu bilmiyor muydun?
Ama işte single story'de çok kolay oluyor bu. Bunu Prison'da denediğini düşünsene.
Oğlum şu ışık güncellemesine getir. Aa, freezing temperature.
Evet, bura. Bura. Evet.
Aa, ghost orb var. Ghost orb var.
Evet, burada. Burada.
Ghost orb var.
Nerede?
Burada.
Burada. Burada.
Ee,
Tam burada. Aa, görünüyor. Dibine gelince görünüyor. Normal şekilde. O.
hayır kanka, sen bir kere gördüğün için E M F level beş Ghost Orb.
Kanka.
Tamam, çıkabiliriz.
Soğuk.
Free kanka soğuk da var.
Çıkabiliriz.
Soğuk.
Çıkabiliriz.
Soğuk soğuk.
Soğuk da var.
Çıkabiliriz.
Termometreyle baktım, eksilerdeydi.
Oğlum çıkabiliriz.
Ee, lambayla lambayı tutmayı
Banse çıkıyor kanka, Banse.
Oğlum sen dışarıda ne yapıyorsun?
Banse çıkıyor.
Beleşçiye bak.
Ben görevlere bakıyorum ya.
O kapı bekçisi ya. Evet, kapı bekçisi. Şimdi söylüyorum. Söylüyorum.
Yes.
İzin abi.
Ee, ilkine e, e, freezing temperature, sonra Ghost Orb, e, Ghost Orb, sonra neydi?
Ghost Orb. Ghost.
E M F level beş, bakalım Banshee.
Freezing yok mu?
Birincisi o.
Yardır.
Easy win abi.
Ne? Bir daha söylesene, bir daha söyle,
Easy win.
Easy win.
bir daha söyle, bir daha
Dur dur. Şey yapalım. Ee, objektif yapalım.
Ne yapalım?
Bir daha söylesene, bir daha söyle.
Ee, ismiyle ismiyle kızdıracakmışız.
Bekle.
İsmiyle kızdıracakmışız.
Bekle ben. Onu ben hallederim.
Hayır Batu şey Batu'da. Ee, telsiz.
Gelin yapalım.
Ne yazıyor? Sofya Andres.
Bekle dur yazma.
Aç ışığı. Hah, şöyle ferahlayalım.
İstediğinizde yazabilirim kanka.
Ben de.
Ama ışık bug'ı var her yerde.
Bir de ışık güncellemesi oldu biliyor musun?
Evet. Her yerde ışık bug'ı var şu an. Kanka şu an bende burada duvar var diye görünüyor. Işık bug'ından. Hah gitti.
Neredesiniz oğlum siz?
Ah tamam. Ee,
Ghost Orb var.
Ay ay.
Emin, Ghost Orb'un yakınında mıyım?
Ee, Ghost Orb'un tam dibine gideyim mi?
Gültekin biz korumayız. Tamam mı? Oğlum niye yazıyor?
Tamam tamam.
Kanka bak.
Boş ver.
Go.
Dibinde olmadığım sürece yeter.
Tam burada, tam burada. Tam ortada.
Olmamış kanka. Hala olmamış görev.
Spawn olacağı yeri bilelim de. Şöyle her yerde bir gezsene Emin.
Bak bak burada. Şurada.
Hayır, hareket edemediğin bir yer olduğunda yani böyle görünmez duvar varmış gibi.
Aga tuz yok ki.
Tuzu boş ver.
Görev var. Tuzda görev var da.
Aa, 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 Emin. Ben burada bir şey gördüm
Ne oldu?
Çık Caner çık.
şu an.
Fazla ışık yapma çık.
Oğlum ışıkları patlatmayın.
Kız ne kanka?
Kanka hashtag koy şey aralık koymadan yazmayı denesene bir de.
Kanka sadece give me a sign diyeceksin.
Bu kızmış ha. Sofya adres.
Rus.
Yok kanka adı Sofya alanlar erkek oluyor.
Evet oluyor bu arada.
Allah'ım ya.
Ne kadar iyi arkadaşlarım var. Çok zekiler.
Evet. <laughs> Çok zekiyiz.
E, görev oldu mu?
Hayır.
Hayır.
Boş ver çık ya. Yaptık da zaten.
Easy win.
Emin gel.
Easy win abi.
Easy win deyip geçelim değil mi? Aynen.
Easy win abi.
Kolaydı.
<laughs> Ez.
Oğlum ışık bakımından dolayı hala karanlık ya.
G G.
Ha.
Evet, G G.
Çok kötü oluyor. Gıcık oldum.
Hadi çıkalım.
Ne çıkıyor kanka? Bounty mi?
Bütün itemleri dışarı atın.
Var.
Oo, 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 oo.
<laughs>
Kitap, kitap atmayın, kitap atmayın.
Ben attım.
Journal atmayın kanka.
Emin, Emin.
Onu atıl, o atılmıyor zaten. Efendim.
Emin, sıkarım.
<laughs> Ya.
Öldürürüm.
Kanka bende virüs var mı? Ölsene, ölsene.
Bakayım, bakayım, bakayım. Temiz.
Temiz.
Bakayım, bakayım. Ee, yok. Bakayım, bakayım.
Hayır, baktırmam.
Gültekin gel buraya.
Hayır.
Gültekin korona olmasını öğrenmeliyiz.
Hadi bak bak.
Ha, oyuna attı. <laughs>
Ağla. Ağla abi.
Sen de.
Oo doğru, otuz beş money.
Vahşi doğru.
on dokuz doksan iki seksen üç.
Oo.
Hadi bir daha oynayalım arkadaşlar.
Yüz abi.
Evet arkadaşlar, bir daha oynayalım.
Emin sen hala kayıtta mısın?
Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Videoya ses geliyor mu?
Açıklamadaki kanal linkine giderek bizim kanalımıza ulaşabilirsiniz.
<clears throat> Lütfen abone olun.
Video atmıyoruz ama abone olun.
Lütfen abone olun. Altı aboneyiz lütfen.
Çaktırmayın beleş reklam.
Ne diyorsun oğlum ya?
Emin o neydi?
Ben yapmadım.
Kesinlikle çaktırmadık kanka. Hadi oğlum Gamers hazır versene.
Batu
Ya game, benim adım Gamers mı lan?
Evet lan.
Gamers yüz yirmi üç A A.
Hocam bu on canlı ders var mı?
Öğretmen bölüm canlı ders var mı?
<coughs> Aman tanrım, bu nasıl bir domates?
Evet, nasıl bir domates evet.
Kanka şey yapsana. Single story.
Host kim?
Ben değilim.
Aa benmişim. Bir de ben diyorum size.
Allah'ım yarabbim ya kardeşim.
Oğlum yapmasana, dört kişiyiz yapma. Başka harita yap.
Ne içtin? Ne içtin?
Hayır. Kanka o çark e, Yes No'yu yapmak istiyorum. Çok canım çekti.
Gültekin ne içtin?
Kola.
Latte.
Ben ot demedim.
İnekler ne içer? Ot.
<laughs>
Hı.
Allah'ım çok mantıklıyım ya Rabbim.
Oha, çok mantıklı ya. Kimsenin aklına gelmedi.
Evet, bebeler arkadan gelsin.
Omen Tondrem o kadar zekiyiz ki beynimiz kulağımızdan akıyor.
Oha, oha.
Oha çok. <laughs> Birazcık birazcık abartmadık mı?
Abartma. Evet arkadaşlar. Bu cümle neye giriyor?
You've arrived. Go check the whiteboard for any information that you might need.
Ee, teşekkürler dünya. Emin ara ara kısım.
Once everybody's done and made their guesses, everybody should
Bekle.
Arası direkt Ghost Orb var.
head into the van and you'll be out.
Batu.
Bak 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 bak. Bak üç.
Batu.
Ne aslı.
Domates çorbasıyla baş.
Bak bak bak. E M F beş.
Batu.
Ha.
Hepiniz susun ve şu videoyu dinleyin.
Domates çorbasıyla başlıyoruz ikinci günümüzde Ankara'da.
Wow, domates çorbası. Günde evdeki yaptığımız domates çorbası.
Domates
Bunu evde sürekli frenk soğanla ya da şiniklanla birlikte yemiyorsunuz. Bir de şöyle
Şırkanlı mı yiyorsunuz siz?
Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Oh my god. Bu nasıl bir domates çorbası böyle?
Oh my God. Bu nasıl domates?
Arkadaşlar size asla unutamayacağınız bir bilgi vereceğim.
Şırkanlı mı yiyorsunuz siz?
Oh, oh my God.
Domates çorbasında domates vardır.
Bu nasıl
Domates çorbası domatesten yapılır. Anti-meme.
Bunu kim söyledi? Ben. Ben kapı
Oğlum benim...
Emin.
kapandı. Kapı kilitlendi.
Efendim.
Emin ben de anti-meme yapayım mı? Emin ben de anti-meme yapayım mı?
Yap. Yap. Benim itemlerin hiçbiri burada yok.
Abim bana arabadan abim bana arabadan gelen değişik ışığı sor, sorar. Ben Far abi.
Ne? Anlamadım.
Far abi.
Ötüyor lan.
Peki.
Abim fa, araba farını gösterip bu ne diye sorar. Ben Far abi.
Ha. Batu benim itemlerin hiçbiri ortada yok. Ne Spirit Book ne Spirit Box.
Burada. Ya bir gelin. Ben iki tane evidence'ı buldum zaten. Abi adam tuz aldı.
Tuz istiyor mu? Tuz istiyor mu?
Spirit Book. Aa şey.
Koy buraya tuz.
Tuz istiyor mu?
Hayır.
Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Bana ver.
Emin cıstaklı müzik açacağım.
Aa cıstak müzik en sevdiğim.
Bu ne lan? Ben kapıcıyım aga.
Değiştirme. Değiştirme.
Batu bir yerden güm diye ses geldi.
Ben kapıcıyım.
Kitap düşmüş olabilir. Batu bu ne? Havada bir şey var.
Ghost Orb Emin.
Bu.
Aa. <laughs> Bu ne lan?
Ghost Orb mu?
Bu ne?
Ghost Orb'la aynı yerde mi?
Hayır, Ghost Orb burada.
Oha!
Ama bak burada hayalet
Uçtu.
Selamünaleyküm.
yok.
E M F uçtu.
O.
Kapı kapandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne?
Bu nerede spawn oluyor onu bulalım.
Oğlum trollcü var. Batu.
Çıkamayacaksınız. Çıkamayacaksınız. İçeride kalın.
Oğlum sen hayırdır?
Oğlum, nerede spawn olduğunu bulalım.
Hayırdır lan.
Burada olduğunu biliyoruz.
Hayır. Hayırdır olsun.
Ghost Orb burada.
Ya bana da bir kamera verin de ben de bakın be.
Evet.
Batu ver şunu kameraya baksın ya.
Ee,
Bismillahirrahmanirrahim.
Batu burada. Bak bak burada.
arkadaşlar tüm
Evet burada.
tüm kapıları açmamız lazım. Görevimiz bu.
Ghost Orb da burada. Tam
Kanka Ghost
Evet bakıyoruz arkadaşlar.
olduğu yerde.
Kargayı getirdim.
Kanka Batu Ghost Orb'u göstersene. Şey şunlara isteyene versene. Baksınlar.
Al. Al sen al.
Bana ver.
Oo, kapı açılmıyor oğlum.
Bana. At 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 at. At at.
Bak bak şuraya bak. Şu boşluğa bak.
Oğlum bak.
Nerede?
Bak şimdi Ghost Orb
Bak.
Cane.
var. E M F beş var.
Bak bak şuradan bak.
Kanka kanka kapıyı kapatma. Tüm kapıları açma görevi var.
Bakıyorum.
Oğlum iki tane evidence çıktı zaten.
Aa burada. Ben burada bak.
Evet orada.
Batu.
Ha.
Kapıları kapatma, görev var görev.
Oğlum bir dur. Buradakileri de aç o zaman.
Kanka Gültekin gel bak kamerayı al yanıma gel. Gel.
Spirit Book kimde?
Bende.
Evet. Gültekin gel.
Koysana.
Gültekin sana kamerayı vereyim gel. Şey. Bol soruyor. Bak yanıma gel. Şuradan bak. Yukarı.
İki tane seçeneğimiz var zaten.
Selamünaleyküm, Allah kurtar.
Aa.
Batu.
Gültekin yanıma
Bu arada
Çete bak.
gel.
dinleyin bir.
Çete bak.
Hayır gördüm. Ya şey kanka. Ya şeyden cevap verecek.
Batu. Şiş dedi. Şiş dedi. Şiş dedi.
Duydum.
Oğlum.
Shade. Çık. Çık. Evden çık.
Niye? Niye şiş? Şey?
Tuzi'dir abi. Abi Tuzi'dir. Tuzi abi.
Hadi çözdük.
Aa görev yapmışız. Bir tane.
Bak
Bir
Aa iki tane görev
no smoke
tane.
yapmışız.
yazıyor ya.
İki tane görev yapmışız.
Nerede yazıyor görevi yaptığını?
Dan yazıyor. Done.
Siz beni duyuyorsunuz mu?
Ney?
Ha, evet.
Ha.
Journal'a yazıyoruz hadi.
Tamam. Birine.
Tıt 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 tıt.
Bir Ghost Orb.
İki.
iki E M F level beş.
Evet üç.
Evet.
üç de Spirit Box.
Sağda çıkıyor. Sağ.
Sade değil oğlum şeydi o. Sade.
Sade değil oğlum Shade. Hadi gelin şimdi e, şu en sonki Experience Ghost Event yapalım.
Tıt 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 tıt.
Ne?
Ne yapalım?
Experience Ghost Event.
Batu oğlum bu yerde yerde ne var lan?
O ne?
Kaseler getiriyor bu.
Kanka sözde tuz bunlar.
Ha tuz mu?
Batu şiş dedi.
Evet duyuyorum, korkuyorum hatta.
Adamsan gel, adamsan gel.
Kapı kapandı.
Hadi, hadi, hadi.
Burada oğlum. Önünde tam bak spawn yeri tam burada. Kuşun olduğu yer.
Oğlum hangi hangi gerizekalı kap ışığı kapattı?
Adamsa gelir.
Abi bağırma, tamam çıkıyoruz ya.
Batu konuşuyor bu.
Adamsa gelir hadi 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 adamsa gelir hadi.
Tuza kafa atıyorum ben.
Batu
Hala orada.
run away diyor. Run away diyor. Gel gel run away.
Al kapını da kapatayım.
Zorlamayın diyor. Zorlamayın diyor.
Evet zorlamayın diyor. Adam sinirlendi böyle. Kapat kapıyı git.
Hadi sinir edelim. Sinir, sinir, sinir edelim.
Sal.
Hadi.
Gültekin sal bir.
Oğlum ses yankı yapıyor bir yerde.
Oğlum gelin gidiyoruz ya.
Ses kim, ses kimden yansıyor öyle?
Tıklayın oğlum şuna.
Tık tık tık.
Kamyon sesinden korktum.
Aa kapıyı açıp kapattı.
Beni duyuyor musunuz? Niye herkes bağırıyor?
Evet. Ne?
Niye herkes bağırıyor?
Bilmiyorum ki.
Kapı
Aa doğru.
Sağır oldum, sağır.
Doğru.
açıldı kanka.
Batu gel.
Sıkıntılarımız var.
elli beş verdi. Oo.
Oha kanka. Şeyin içinde doğdum. Ay üstünde doğdum.
Hadi be.
Kulaklığı çıkardım, duymuyorum, dinleyin beni, dinleyin beni, dinleyin. Birinde hoparlör açık, bir şey açık, ses geriye yansıyor. Caner'in sesi çok yani tiz olduğu için Caner bir konuşuyor, herkes sağır oluyor.
Tamam.
Kimden geliyorsun? Kaldırsın şunu.
Benim hoparlörüm var.
Ee, burayı, burayı kes, burayı kes.
Montaj yapamıyorum.
Ee, o zaman ne olacak? Burayı kısık sesle dinleyin.
Oğlum kimden ses yansıyor?
Ya oğlum tamam bekle, kulaklık alıp geliyorum lan.
Burayı kısık sesle dinleyin.
Evet. Ben kulaklık alıp geliyorum, bekleyin.
Bakayım.
Ama sizi duyamazlar.
Yansıyor. Hala yansıyor.
Tıt tıt. O zaman çıkıp tekrar girelim.
Bir dakika ben bilgisayardan Discord'u açayım. Nasıl fikir?
Sağ on.
E, o.
Ne?
Herkes çıktı tekrar. Üç, iki, bir, çıkın.
Nereden?
Alo.
Ne oldu? Bir dakika.
Tamam, bilgisayardan katıldım.
Seya seya.
Emin senden yansıyormuş kanka.
Evet, bilgisayardan katıldım.
Ok.
Ee, tamam da e, ready.
Ee, evet, harita önce bence. Harita seçmeden nereye gidiyoruz?
Kim? Aa, benmişim, benmişim.
Ben de.
Tamam, haritayı ben kafama kafama göre seç.
Kam kamyondaki kamyondaki hayaleti mi bulacağız?
Ne ne? Ha. <laughs> Batu. Bak.
Hı.
Map'e bak.
Aha.
Aha hayır hayır girmem girmem asla girmem.
Neden?
Gir- okula,
Ne yaptın?
School.
okula girmem acı.
School mu?
Evet.
Emin biz, biz bunlarla school'a girdik, bir bok bulamadık, o yüzden açma. School pro, profesyoneller için.
Aga harita o kadar büyük ki.
Emin şimdi soracağım daha ne kadar profesyonel var diye. Ben bugün bir tane public server'a girdim, elli sekiz seviye adam var.
Oha.
<laughs> Evet.
Yüz kupa yüz kupa yüz kupa.
Sen bana bak.
Prison açtım. Prison açtım.
Emin. Emin.
Yapmayayım hacı.
Hadi karşılıklı.
Bekleyin ben de geliyorum. Oğlum hepimizin klavyesi mekanik mi lan?
Evet galiba.
<laughs> Galiba evet. Yalnız çok komik olmuyor mu?
Hayır.
Kanka epik klavye sesi yapın bakalım.
Kardeşim böyle.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi yapın. Ee, öyle demedim ama her neyse.
Diyorum.
<laughs>
Tamam yeter.
Bir klavyeyi parçalıyor arkada.
Oğlum. Hadi.
Emin bana bak.
Ben.
Ready yapın, ready ready.
Emin duvarı selamlıyorum.
Aa, mesaj geldi, bekle.
Emin duvarı selamlıyorum.
<laughs> Dur.
Anladım hocam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de like atın.
Like. Like atın Allah aşkına. Alt aboneyiz. Abone.
Siz video çekin.
Dislike attıysanız da like atın.
Abone.
Videoyu beğenmediyseniz de like atın. Beğendiyseniz de like atın. Dislike attıysanız da like atın. Videoyu açtısı, açtıysanız da like atın. Like atın.
Tamam.
Biraz fazla like istedik galiba.
Size bir önemli bir şey söyleyeyim mi?
Like atın.
YouTube'da
Like attıysanız like atın.
bir saniye.
<laughs>
Bak.
Bir dakika. Türkçemizi düzgün kullanalım. Beğeni.
Batu.
Size bir soru soracağım.
Like.
Kesin kaydı durdurmuştun değil mi?
Hayır, işim var.
Ne ne oldu?
İşim var ve kaydı durdurmam gerekiyor ve video bitişini yaptınız.
Gidiyorsun.
Evet. Ve kaydı kapatıyorum.
Tamam. Like atın ama.
Tamam, soru cevap yapalım mı?
Pardon, Türkçemizi kullanalım.
Beğeni.
Beğeni.
Beğeni butonunu kapat.
Size bir soru sorabilir miyim arkadaşlar?
O zaman böyle.
Yes. <laughs> Batu ne yapıyor?
Soruyorum.
Sor.
YouTube'da para kazanmak için kaç abonemiz olması gerekiyor?
dört bin abone.
Bin.
Ha, do-, yok, dört bin görüntülenme.
Hayır.
bin abone.
Evet, evet. Yanlış, yanlış.
dört bin saat.
dört bin saat görüntülenme.
Yanlış. Lan abone diyorum, abone.
bin abone.
Aferin.
Oğlum ben daha ne dedim zaten.
<laughs>
Sesin gelmiyor. Neden?
Hadi neyse, ben kaydı kapatıyorum.
Gözlüğünü de takmıyorsunuz zaman.
Hepinize iyi geceler veya bakayım saate. İyi akşamlar diliyorum. Şayze, Sukabiliyat, bay bay.